dört yüz liralık hazır yemek yiyeceğiz. <laughs> Bitmiyor ama. Dişim mi kırıldı yoksa bunun içinden bir şey mi var çıtır çıtır? Sadece yirmi lira. Arkadaşlar bedava. Şaka şaka, şaka şaka, şaka şaka, şaka da şaka. Selam arkadaşlar. Yepyeni videoyla yine beraberiz. Gördüğünüz gibi yine büyük masama geçtim. Bu da demek oluyordur ki Yoncatheblue yine bir şeyler yiyecek. Hmm. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün dört yüz liralık hazır yemek yiyeceğiz. Peki bu dört yüz liralık hazır yemeğin içerisinde neler olacak? Bunları hep birlikte göreceğiz. Normalde biliyorsunuz ki dört yüz liraya tek bir tane yemek sipariş edebilirsiniz. Tabii hani ben Yoncatheblue olduğum için ona iki tane üç tane sığdırırım. Ama normal şartlarda bir tane öğün bir tane menü yiyebilirsiniz. Ama ben bu dört yüz liranın içerisinde neler sığdırdım, neler aldım birlikte yiyip deneyip puanlıyor olacağız. Aynı zamanda işten yeni geldim, aşırı açım. Hem açlığımı gidereceğim hem de birlikte deniyor olacağız. Güzelse gider alırsınız, güzel değilse gitmez almazsınız. Yine siz denemeyin diye önce ben deniyorum. Kendimi feda ediyorum. O zaman neler aldım önce bir size onları gösteriyorum. Oo, anam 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 anam.
Oh, oh my God.
dört yüz liraya bunları almışız. Woo! Arkadaşlar <laughs> bitmiyor ama. Bu aslında yoktu. Bunu ben içimden geldiği için aldım. Wow. Tadam! dört yüz liraya tam olarak bunları aldım. Bayağı bir şey almışım. Burada şöyle gözükmeyen şeyler falan da olabilir. Ben buraya toplamda hepsine, hepsine diyorum dört yüz lira ödedim. Bence çok iyi. Bence sizce de iyi olmanın nedenini söyleyeceğim. Çünkü bunların hepsi hazır. Yemeğe hazır. Ben bunları açacağım ve yiyeceğim. Hepsini teker teker fiyatlarını söyleyeceğim, puanlayacağım. Hatta sanırım ben bunların hiçbirini daha önce yemedim. Birlikte ilk kez deniyor olacağız arkadaşlar. O zaman çok fazla bekletmeden tadıma geçelim. Şimdi öncelikle şöyle Tada markasını, bu markadan çok almışım arkadaşlar ama indirimdeydi ve aralarında en ucuzu buydu, o yüzden bunu aldım. Şöyle Tada markasının domates çorbası var. Şöyle göstereyim size. iki dakikada hazır diyor. Isıt diye diyor. Bunların hiçbirini ısıtmadan yiyeceğim, deneyeceğim. Çünkü gerek yok. Ben soğuk yemek de seviyorum. O yüzden ısıtmadan yiyeceğim. Bunun fiyatını söylüyorum ve bu aralarında en ucuzu olan arkadaşlar, bunun fiyatı yirmi lira.
Ha?
Evet, yanlış duymadınız. Bunu tam olarak yirmi liraya aldım. Benim burada kasem var. Hemen şöyle. Şöyle de bir kaşığım var. Bunun içine koyacağım ve hemen yiyeceğim. Hepsini koymayacağım. Bu arada şunu çalkalamak gerekiyor mu? Ne diyor? Arkadaşlar bunu ısıtın falan diyor da ben bunu hiç ısıtamam. Baya böyle içeceğim ben bunu. Böyle de okeydir herhalde. Çünkü bu hazır yemek. Ben bunu hazır diye alıyorum. Şöyle bir dökeyim. Oy. Değişik. Kokusu güzel. Gayet. Yani yirmi liraya nasıl bir şey olabilir bilmiyorum. Bir deneyeceğiz. Şöyle gözüküyor. Böyle. Bir içelim hemen.
Hmm, güzel. Bir şey değil mi? yirmi liraya göre çok iyi. Bununla iki kişi çorba içebilirsiniz bence. Yani burada daha bayağı şurada falan var. İki kişi içebilirsiniz. Ben bunu bayağı beğendim. Aç olduğum için mi bilmiyorum ama ben normalde domates çorbası da çok sevmem ama domates tadı geliyor bayağı. Bir daha açayım. Şimdi bununla ilgili yorumum şu şekilde. Fiyat olarak zaten mükemmel. Bu arada bazılarının fiyatları indirimli. O yüzden abla onun fiyatı öyle değil böyle değil değil mi? Bunu indirimli aldım mesela. Normalde otuz üç liraymış. Ben yirmi liraya aldım. Onları da hesaba katın. Tat olarak da domates tadı da geliyor. Hatta yağı falan da var. Yani ağzımın etrafında o yağı da hissediyorum. Bir de ben bunu soğuk soğuk yedim. Bunu ısıtırsanız eminim çok daha güzel olur. yirmi liraya bir daha alır mıyım? Alırım. İçerim. Hatta başka çorbaları da vardı ama o markette yoktu. Onları da deneyeceğim. Yani ona teşvik etti beni. Tekrar söylüyorum, asla reklam yoktur. En ucuz neyse gidip buldum, onu aldım ama reklam vermek isteyen varsa bana yine verebilir. Bir şey demiyorum. Tüm bu değerlendirmeleri yaptığımda buna hemen puanımı vermek istiyorum. Çok garip oldu. Çok beğeneceğimi de düşünmüyordum açıkçası ama buna puanım dokuz. Şaşırmış olabilirsiniz. İnanın ben de şaşırdım ama buna dokuz puan veriyorum ve sıradakine geçiyorum. Şimdi sırada bununla devam etmek istiyorum. Mezzet diye bir markanın şöyle humusu. Şu şekilde. Gayet dolu ve büyük gözüküyor. Ben bu arada humusa bayılırım. Gerçekten en sevdiğim şeylerden biri olabilir. Ama herkes iyi yapamıyor. Tahinini, işte nohutunu iyi ayarlayamıyor herkes. Bakalım bunun tadı nasıl? Bunun da fiyatını söylüyorum hemen. Bunun fiyatı biraz pahalıymış ama humus yani meşakkatli bir şeydir. O yüzden bir tık kabul edilebilir. Bunun fiyatı da elli iki lira arkadaşlar. elli iki liraya almışım. Şimdi hemen açıyorum. Aşırı merak ediyorum. Tabii ki bunun üzerine şöyle bir domates turşu, şöyle bir yağ gezdirilirdi ama maalesef öyle bir şey yapamıyoruz. Şöyle gözüküyor bu arada. Bakıyorum tadına hemen. Bir tane alıyorum. Önce siz, önce siz. Aa, sonra ben. Hmm. Bunun içinde ekşi bir şey var. Aa, içinde sarımsak da var bunun ve aşırı güzel tadı. Ben bunların çoğunu beğenmeyeceğimi düşündüm. Şu an ikide iki gidiyor resmen. Tadını çok beğendim. Biraz normal humusta biraz daha kekremsi bir tat oluyor. Böyle ağızda böyle iyice yapışan, iyice böyle diline damağına dolanan bir şey oluyor. Bunda o yok. Bu çok smooth. Kayıyor ağzında. Öyle bir farklılık var ama tat olarak beğendim. Çünkü sarımsağı falan var içerisinde. Böyle onun o sarımsağın ekşiliği vardır ya birazcık, o falan içine geçmiş. Sadece tahin tadını çok alamıyorum. Yani biraz daha tahin olabilirdi. elli iki lira verilir mi? Evde eğer humus yapmakla uğraşmak istemiyorsanız, çünkü humus yapmak biraz meşakkatli ve yorucu. Nohutu haşla, onu ez, tahin ekle falan biraz yorucu tabii ki. Alınıp yenebilir bence. Eğer bunu yerseniz dışarı çıkmayın arkadaşlar. Bence şu an ağzımdaki sarımsak kokusunu insanlar duyar gibi. Kıvamı ol- olması gerektiği gibi değil ama fena değil. Tadı da fena değil. Yani ortalama bir lezzet bence. Tam humus gibi değil. Çünkü gerçek humus şimdi düşündükçe bu çok o kadar da humus gibi değil. Fiyat olarak da ortalama diyebiliriz. Buna vereceğim puan da yedi puan veriyorum ya. Haksızlık etmeyelim. Bir yedisi var. O kadar kötü dersem yani ayıp olur. Şimdi Geldik babalardan birine ve aralarında en çok merak ettiklerimden biri. Tada'nın, yine Tada'nın, reklam değil ama en ucuzu buydu yemin ederim. Tada'nın şöyle zeytinyağlı yaprak sarması. Yani küçük bir kutu gibi. Bunun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam elli liraydı. elli lira verdim buna da. Ya elli lira şimdi humusla karşılaştırdığımızda bence iyi çünkü bu sarma. Ya bu Tada'nın kutuları çok hoşuma gidiyor benim. Yani sarı sarı falan direkt. Bence güzel bir marka stratejisi bu arada. Yani sarıyı gördüm, aa bu Tada diyebilirsin. Neyse şöyle bir açalım. Hmm, şöyle bir kabı var. Bunların içine kuş üzümü falan koyuyorlar. Umarım içinde kuş üzümü vesaire yok. Uy, şöyle zeytinyağlı zeytinyağlı şöyle bir şey. Mecburen tabii bir de bunlar kalın kalın oluyor. Pek sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Hemen tatmak istiyorum bir tane şöyle ortasından alayım. Oy, bu iyi bir şey mi yağda olması? Bozulmasın diye herhalde. Neyse hemen bir yiyeyim. Hmm. Dişim mi kırıldı yoksa bunun içinden bir şey mi var çıtır çıtır? Bu hazır sarmaların tadını bilen bilir. Bunlarda bir tat oluyor ve gerçek sarma tadı değil. Normal bizim sarmalarımızda böyle zeytinyağı ya da böyle salçalı olanlara salça salça tat gelir ya, baharat falan. Bunlarda bir tatlı tat oluyor. Abi bunu kim neden çıkardı, niye yaptı, niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Yani bunların normal sarma tadında olanı yok mu? Bunda yine o tatlı tat var. Bu arada yedikçe insanın hoşuna gidiyor tatlı tat ama neden? İşte dediğim gibi yani bunun tadı tatlı, normal sarma tadında değil. Yani o yüzden bunlarla ilgili nasıl yorum yapabileceğimi bilmiyorum. Bunun eğer normal olanı varsa bana yorumlarda yazın. Çünkü ben hiç normal sarma tadı olana erişmedim. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bilemiyorum o yüzden. Tam ne puan vereceğimi de bilemiyorum. Yerim bu arada, yemem de değil ama yani bilemedim. Fiyat olarak okey. dört beş, içinde beş tane var. Tanesi on liraya denk geliyor yani bunun. Güzel bir sarma olsaydı çok okey derdim. Fiyat performans zaten hani sarma el emeği, yorucu falan filan ama bunlar fabrikasyon zaten. Neyse bunların içinde ne var? Çok merak ediyorum. Ne koyuyorsunuz bunun içine ya? Şeker, domates, karabiber. Mesela karabiber, dereotu, işte domates salçası, kuş üzümü falan. Ha, bunda da kuş üzümü var. Tamam. Tamam tamam.
Okey okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu.
Buna da puanım beş puan veriyorum. Üzgünüm. Ben tatlı sarma sevmiyorum. Şimdi sıradaki de şöyle Yayla'nın ilk bunları Yayla çıkarmıştı. Bak öyle hatırlıyorum. İlk hazır yemekleri Yayla çıkarmıştı. Ona da şöyle bir saygı duruşu. Pesto soslu makarnası var. Bunun fiyatı da altmış liraydı. Yani diğerlerine göre biraz pahalı. Makarnanın altmış lira olması birazcık garip geliyor şu an. Neyse bir deneyelim bakalım tadına. Bulabildiğim en ucuz makarna buydu bu arada. O yüzden bunu aldım. Yani bunu da ısıtabilirsiniz diyorum. Ben tabii ki ısıtmayacağım. Onu da şöyle yine tabağa dökelim ki görelim nasıl bir şey. Şöyle. O hepsini dökmek istememiştim aslında. Neyse. Bayağı bildiğiniz pesto soslu makarnaya benziyor. Böyle bir görüntüsü var. Şu an görüntüsünü ben beğendim açıkçası. Bir de tadına bakalım.
Ne kötü diyemem ama iyi de değil ya. Yani yapay bir tat geliyor. Sanki pesto değil de çimen yiyormuşum gibi bir hissiyat geliyor. Yok ya, ben bunu beğenmedim. Başka çeşitleri güzeldir bilmiyorum ama ben bu çeşidini hiç beğenmedim. Yani bunu ısıtıp ısıtmamakla da alakası yok arkadaşlar. Bu tat sonuçta, yani tadı böyle. Isıtsan da böyle, ısıtmasan da böyle, bir şey değişmiyor. Makarnası hiç yapış yapış değil. Tane tane. Muhtemelen bunun arabiyata olanı, böyle salçalı falan olanını alsam daha güzel olurdu. Ara ara bir daha deniyorum ki yanlış yorum yapmayayım diye. Yani bunun sos kısmını beğenmedim. Makarna kısmı gerçekten efsane. Bir de yağlı. Yani buna da hemen puanımı vermek istiyorum o yüzden. Buna puanım, üzgünüm ama üç. Yani neden bu kadar net puan verdim ve net konuştum biliyor musunuz? Ben kendim de pesto soslu makarna yapıyorum ve pesto sosuna bayılıyorum. Bu P sosu olmuş. <laughs> Birazcık o yüzden. <laughs> Neyse, diğerine geçelim. Hız kesmeden bir sonrakine geçtik. Bu da Tukaş'ın barbunya pilakisi, şöyle gözüküyor. Bir şey değil mi? Tecrübeyle sabittir. Ben bunu daha önceden yedim. Bunlar ilk çıkan hazır yemeklerdendi ve ben bunlardan hep alırdım. Öğrencilik zamanlarımda bunlardan çok yedim. Şu an çok yememiş olsam da çok yedim ve en güzeli bunlar oluyor genelde. Ben bunun barbunya olanından, fasulye olanından hepsinden yedim, denedim. Bunu da bir denemek istiyorum şöyle bir tekrardan. Bunun fiyatı da arkadaşlar kırk dört yetmiş beş. Çok iyi. Bunu ben var ya ikide yiyordum. İki öğün olarak o kadar çok var içerisinde. Aslında ben bunları ekmeksiz yemeyi sevmem ama bugünlük ekmeksiz yiyelim artık, çok yemek var. Bunlardan da hep korkuyorum bir yerime bir şey olacak diye. Allahu Ekber. Allah, tamamdır. Şöyle gözüküyor. Şöyle göstereyim size. İçinde her şeyi var. Her şeyi. Ben bunu çatalla yiyeceğim çünkü canım çatalla yemek istiyor. Ben barbunya çok severim. Şu an barbunya olduğu için aşırı derecede mutluyum. Şöyle bir deniyorum. Şu an, şu an ekmek istedim. Bakın şu an ekmek istiyorum işte. Hmm. Mükemmel. Evde yaptığınız barbunya kadar güzel ve lezzetli. Barbunyaları tane tane içerisinde işte havucu, patatesi, biberi, her şey var. Bunu bir de ısıtıp yerseniz var ya, tadından yenmez. Size öyle söyleyeyim. Yani kırk dört liraya hiç uğraşmadan iki öğünlük bir barbunya yiyebilirsiniz. Ben bunu daha önce de yediğim için de biliyorum. Ama barbunya seviyorsanız, yani şimdi barbunya sevmiyorsanız belki o kadar yükselmeyebilirsiniz. Ben barbunya sevdiğim için özellikle hani aşırı aşırı hoşuma gidiyor. Buna da puanımı veriyorum. Tadı, kıvamı, malzemeleri, fiyat performansı olması, iki tane öğünün çıkması falan derken buna puanım kesinlikle on. Ondan başkasını hak etmezdi. Bunu daha fazla yemeyeceğim çünkü video bittikten sonra bunu ben ısıtıp yiyeceğim. Şimdi öteki de yine Mezzet'in şöyle şakşukası arkadaşlar. Arkası şöyle. Bunu merak ediyorum. Ben normalde patlıcan falan sevmem ama şakşukayı seviyorum. Hani böyle biraz baharatlı, biraz minik minik ince dilimlenmiş şekilde. Hoşuma gidiyor. Bunun fiyatını söylemedim, bir saniye. <gasps> Bunun fiyatı yetmiş dokuz doksan beşmiş. Ne? Ben bunu niye aldım?
Allah kahretsin.
Kendi ellerimle kendi kendimi yaktım.
Bunun içinde et falan mı var? Kız bunun içinde et falan da yok ya. Bu niye bu kadar pahalı? yetmiş dokuz doksan beş vermişim ben buna, inanamıyorum. Neyse olsun. Ama diğer şakşukalar arasında muhtemelen en ucuzuydu. O yüzden öyle fiyat vermişimdir. Ev, evde şakşuka yemek sonuçta. Olsun. Açıl. Nefret ediyorum. Böyle açılmıyorlar ya, nefret. Açıl. Ah. Böyle açacağım artık. Açıl dedim sana Ashley, look at me. Ay, her tarafım yağ oldu bunu açarken. Şaka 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 da şaka. Şimdi şöyle bir görüntüsü var arkadaşlarım. Bunun da hemen bir tadına bakıyorum. Nasılmış şakşukamız. Güzele benziyor he. Hmm. Hmm. Güzel kız bu. Domatesi, biberi, patlıcanı lezzetli geldi bana. Vallahi yalan yok. Çok lezzetli geldi. Patlıcan pahalı olduğu için muhtemelen pahalı. Çünkü içerisinde patlıcan, domates, biber var. Artı baharatlar falan. Biliyorsunuz sebze de ülkemizde artık pahalı olduğu için muhtemelen o yüzden fiyatı pahalı. Bakliyat kadar ucuz değil sebzeler. Bir şey diyeyim, bunun yanında da canım ekmek istedi. Şöyle bir ekmek olsaydı o da böyle banıp banıp böyle banıp banıp yeseydi. Ah, çok güzel olurdu. Şöyle söyleyeyim, patlıcan sevmeyen biri bile bunu sevdiyse bence sever. Bunların tek bir sorunu var bakın, şu genel olarak diğerlerinde de aynı şey yaşayacağım muhtemelen. Şu ana kadar yaşadığım için söylemek istiyorum. Bunlarda bir yağ problemi var. Hepsi yağlı. Bunların bu kadar yağlı olmasının sebebi muhtemelen muhafaza edilebilmeleri için. Yani bu kadar yağlı olmasa hazır yemek olmaz. Muhafaza edemezler, çürür, bozulur gibi sebeplerden muhtemelen. Biraz rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok. Beğendim, kötü değil. Buna da puanımı vermek istiyorum. Buna da puanım sekiz puan veriyorum. Patlıcan seven biri belki on puan da verir. Bilmiyorum. Ben sekiz puan verdim. Şimdi yeni ürünümüze geçtik. Yine Tada'nın arkadaşlar. Tada ne kadar ucuza satıyormuş. Sebzeli bulgur pilavı şöyle göstereyim size. Bunu neden aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü fiyatına inanamayacaksınız bence. Bunun fiyatı yirmi lira. Sadece yirmi lira. Arkadaşlar bedava. Ben her gün iş yerinde bunu yesem mesela yirmi lira. Oho. Bunu da kasenin içerisine koyacağım. Çünkü canım öyle istedi. Neden olmasın? Şöyle bir dökelim. Bunlar tabi biraz kalıp halinde oluyorlar da. Şöyle bir düzgün hale getirip size göstereyim. Güzel gözüküyor ha. Bir de bunun üzerine bir yoğurt. Oh, yeme de yanında yat canım kızım. yirmi lira. Ama evde bulgur yapması da kolay bu arada. O kadar da sorun değil. Şöyle gözüküyor, göstereyim. Tadam! Hemen bir tadına bakmak istiyorum. Çok merak ettim. Hmm. Ee, açık söylemek gerekirse güzel olacağını düşünmüştüm. Hatta bayağı güzel olacağını düşünmüştüm. Çünkü ben bulgur pilavı, sebzeli bulgur pilavı, hatta mercimekli bulgur pilavına falan bayılıyorum. Ama bundan nasıl diyeyim, buğday tadı geliyor. Yani demek istediğim anınız buğday saman tadı gibi bir tat geliyor. Yani lezzetli değil. Bulgurunda bir şey var. Bulguru bir garip, yem gibi. Böyle hayvanların önüne attığınız yem gibi böyle. Yani daha önce hazır pilav falan dedim. Hazır bulgur dedim de. Vallahi bunu beğenmedim. Üzgünüm. Hiç lezzeti yok, tadı yok. Çok şaşırdım ya. Ya hiç beklemediklerim çok güzel çıktı.
Çok yükseldiklerim böyle çok iyi olacak diye beklediklerim de çok kötü çıktı. Yani buna hemen puanını vermek istiyorum. Yani buna puanım üç veriyorum. Ağzımın tadını düzeltmek istiyorum. Hemen yenisine geçiyorum o yüzden. Evet, şimdi sıradakine geçiyoruz. Yine Tada'nın <laughs> ne kadar çok Tada oldu ya. İndirimdeydi ve ucuzdu yani, o yüzden aldım. Etli kuru fasulyesi şöyle gözüküyor. Bunun fiyatı otuz sekiz lira arkadaşlar. otuz sekiz lira olduğu için aldım ama şöyle bir sorun var. Ben etli kuru fasulye, etli nohut, etli bilmem ne, etli herhangi bir yemekten haz etmiyorum. Hoşlanmıyorum, sevmiyorum, yemiyorum. Tadını da sevmiyorum. Siz denemeyin de ben deneyeyim diye aldım. Bunu gerçekten sizin için deniyorum. Hani güzelse gidin alın. Hani böyle bir et hissiyatı falan varsa zaten benim tepkilerimden anlarsınız. Bunu hemen açıp sizin için bir denemek istiyorum. Bunu bir tabağa koyalım. Nasıl bir şeymiş? Eti nerede kız bunun? Kız bunda et var mı ki? Anlamadım şu an. Şu an et var mı anlamadım. Çok az koydum çünkü ben bunu yiyemem. Şöyle gözüküyor. Şurada eti de var. Bakın bayağı kocaman et var. İlk önce bir fasulyesinin tadına bakayım. Sonra etin tadına ayrıyetten bakalım. Bir yiyorum. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yani çok kötü et tadı geliyor. Bazen insanlar videolarıma şey yorumu yapıyor. Çok abartı tepki veriyorsun falan diye. Ama arkadaşlar bunlar benim gerçek tepkim. Yani bir insan bir şeye ya çok severse tepki verir ya da nefret ederse, hiç sevmezse tepki verir ve ben bundan nefret ettim. Sizin için etin tadına da bakacaktım. Asla bakamam şu an tadına falan. O kadar et tadı geliyor ki ve sanırım kuzu eti falan, bu ne eti var bakacağım. Dana eti diyor. Bir şey değil mi? Dana eti dediğin kokmaz. Tadı da gelmez bu şekilde. O kadar da biliyoruz yani. Bilmiyorum bunun içinde ne eti var. Hiç beğenmedim. Asla yiyebileceğimi düşünmüyorum. O evde yemek yapıldığında böyle annen içine et katar da ve suyuna falan her yerine karışır ve yiyemezsin ya, aynı o. Hani böyle o eti içinden ayıklasam bile, yemeğin içinden ayıklasam bile onun tadı geliyor, yemeğe siniyor ve bunu her yerine sinmiş. Buna ben kişisel puan vereceğim. Çünkü ben hiç sevmiyorum. Belki sizin hoşunuza gidebilir, bilmiyorum. Ben buna bir puan veriyorum. sıfır puan bile verebilirim. Hani şey diye düşünmüştüm, en azından fasulyesini yerim falan ama o kadar sinmiş ki kusacaktım. Yani bunu biraz daha önümde tutarsam cidden kusarım. Benim dayanamadığım birkaç bir şey vardır. Bu da onlardan biri. Tada senden özür diliyorum ama bu benlik değil. Benimle alakalı. Belki siz on puan verirsiniz. Benim için bir puan. Sonuncusuna geçiyorum hemen. Evet. Sonuncusuna geçiyoruz. Sonuncusu bu da hazır yemek arkadaşlar. Yine Tada'nın. Yani bunda indirim vardı bu arada. Normalde bunlar pahalı ama bu indirimdeydi. Bunu yiyeceğim. Bir de yanında şöyle bir şey gördüm. Sizzle Pop diye bir şey. Bilmiyorum tadı nasıl. Sadece bununla birlikte yani bu içeceksiz olmaz dedim. O yüzden denemek istedim. Bu kaşar peynirli dana salamlı şöyle bir sandviç Tada'nın. Bunun fiyatı kırk sekiz elli arkadaşlar. Yani normalde hazır sandviçler bayağı pahalı artık. Yani bayağı pahalı bu tarz üçgen sandviçler. O yüzden fiyatı iyi geldi bana. Bu da on yedi buçuk. Şu Sizzle Pop da şöyle gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor. İnşallah tadı güzeldir. Neli almışım? Elmalı, şeftali, ananaslı. Yani sizin için arkadaşlar alabileceğiniz alternatif ucuz şeyleri göstermeye çalıştım aslında. Özellikle öğrenciler için falan bayağı iyi olur. Benim için de iyi bu arada. Yani evde olsam mesela alıp yiyebileceğim şeyler benim de ucuzken alıp bulup yiyebilirsiniz. Bunu bir tadına bakmak istiyorum önce.
Bayağı bir ananas tadı geliyor ama şunu şunu bir açalım ya. Ben bunu istiyorum. God. Aa, çok güzel. Şunu hemen bir açıyorum. Güzel kokuyor. Şöyle gözüküyor. Hemen bir tane alacağım. Alabilirsem inşallah. Şöyle gözüküyor. Bakar mısınız? Çok iyi gözüküyor. Hemen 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 yiyeceğim. Ben bu üçgenlerimin de neyini seviyorum biliyor musunuz? Yanları da yumuşak yani sert değil. Ben o olaya bayılıyorum. Çünkü ben normalde de ekmeğin içini seviyorum. Hmm, bu da güzel. Bunu da beğendim. Fena değil. Mesela bu ikisini alıp okulda okulda yiyebilirsin. on yedi buçuk, kırk sekiz buçuk. doksan yedi lira mı ne bu, bu arada? İndirimden aldım ha. Ona göre. İndirimleri yakalayın. Bütün yemekleri ekmeksiz yedim. O yüzden bence ben bunu hak ettim. Şu son lokmamı da atayım. Beğendim ama mük falan dedim de mük de değildi bu arada. mister No'nun mu ne? Onun sandviçleri daha güzel ama onlar pahalıydı, onu alamadım. Bu daha uygun olduğu için bunu aldım. Size de bunu göstermek istedim. Fiyat performans olarak, tat olarak değerlendirince tadı çok iyi değil. Fiyat olarak güzel bence. Fiyatı iyiydi gayet de. O yüzden buna da vereceğim puan sekiz. dokuz değil, on hiç değil. Ama bir sekiz verilir yani. Fiyatı da uygundu. İndirimdeyken de almış oldum. Ha bunu da denedim. Bunu da bir yorumlayayım. Tadı falan güzel bu arada. Aşırı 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 aromatik bir şey değil ama okey. Yani Caprisan'ın fiyatını bilmiyorum şu an. Bunun fiyatı on yedi buçuk lira. Eğer Caprisan'la aynı fiyatı kesinlikle Caprisan alırım ama o daha pahalıysa bu alınır yani, alternatif güzelmiş ve tatlı, ambalaj falan da hoş, beğendim. Şimdi hepsini yedik, içtik. Genel değerlendirmeye geçebiliriz. Evet, bütün yediğim içtiğim şeyler burada. Buradan da anlayabileceğimiz gibi her ucuz fiyat kötü tat demek değildir ama ucuz fiyat bazen de kötü tat demektir.
Bravo. Wow.
Ama daha çok burada beğendiklerim oldu. Yani beğenmediğim çok az oldu mesela. Kuru fasulye hariç. Beğenmediğim çok nadir oldu beğenmediğim. Ay. Ama şöyle bir genel olarak baktığımda aralarında en çok beğendiğin hangisi diye sorarsanız tabii ki barbunya. Evet, ben seviyorum. Barbunya seviyorum. Söylüyorum barbunya. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Alttaki tuştan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin beğenmeniz benim için o kadar önemli ki beğenip yorum yapın lütfen. Sadece bir tık, bir emoji atın, bir kalp atın. Bütün düşüncelerinizi, her şeyinizi yazabilirsiniz ve biliyorsunuz ki ben bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ya da en kötü like atıyorum. Yani okuduğumu size göstermeye çalışıyorum ki ben hepsini okuyorum, yorumların hepsini okumaya çalışıyorum. Mutlaka yorum yazın. Hepinize tek tek geri döneceğim. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız alttaki butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Bye.